Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavşanımızı seveceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce yemek yedirelim arkadaşlar. Acıkmıştır belki. Ama şu anda dok. Evet arkadaşlar, dok. O yüzden banyo yaptıralım bence. Evet, şimdi yıkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi su koyacağız. Çok tatlı ama ya. Ben bunu vurmaya kıyamam. Evet, bitti. Kulakları ikiye ayrıldı. Şimdi kalkalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Bence enerjisi de çokken şuraya hemen girip bir şeyler alalım bence. Evet arkadaşlar, şimdi gözlüğe gireceğiz. Bir dakika. Heh, girdik. Girdik. Arkadaşlar, ben gözlük almak istemediğim için direkt aşağıya elbiseler de almayacağım. Pazara gidelim. Yok. Param, oyun oynayalım arkadaşlar. Hangisini oynasak? Top yok. Cennet falan yazıyor. Bunlar böyle basacağız galiba. Ne olacağını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu yeni başladık. Hayır arkadaşlar, bu kötüymüş bence. Ben arkadaşlar reklam atlayıp gelin, açacağım yeniden. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kedimiz çok... Arkadaşlar son bir dahaki videomda kediyle ilgili olacak belki de. Ay vur. Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim kedicik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada hep kedicik diyorum ama normalde tavşan. Görüşürüz. Görüşürüz.